Baba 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 ben bahçeye çıktım.
Tamam ama dikkatli ol.
Tamam G beş kaplumbağası.
Görüşürüz. Görüşürüz yavrum.
İyi o zaman ben gidiyorum, arasımı aldık. Bye bye. Ne ne ne.
Görüşürüz.
Dinlemeyeceğim sözünü. Ben bir alım. Dinlemeyeceğim. Ne?
Oğlum bak sana tabancayla vururum ha. Dikkatli ol.
Neyse ben futbol oynayacağım. Futbol topu ışınlan. Başlıyorum.
Pick from preset animations or take control.
Reklam reklam. Dövüş gibi.
Every move.
Abi bana bir şeyler oldu. Bak şimdi düştüm ya. Kalktım.
İyi bak.
Rahat ol daha yeni. Abi hava sıcak.
Babamlar zaten balıya gidecek.
Devam et. Baba bana bir şeyler oluyor. Baba ben büyüyorum, büyüyorum. Senin kadar oldum.
Oğlum.
Lan ne oluyor? Neyse. Ben topumu almaya gidiyorum baba, on sekiz yaşıma girdim. Birden atladım on sekiz yaşıma. Ni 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 ni. Eee top nerede? Ni. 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 Ni.
Hı.
Ni. Bir yere gittik ama.
Aptal. Aptal.
Ni. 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 Ormana gelmiş. Topum nerede?
Bak oyun.
Topum iyi. O değil de hava çok sıcak değil. İnşallah burası yanmaz. İnşallah. Bir saniye sonra. Hmm. Ne? Bu ateş de ne? Vallahi ben direkt on sekiz yaşıma spawnlandığım için bunun ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden zıpla. Baba.
Bu değil de Allah Allah. Ne bu çocuk nereye spawnlandı? En son denizdeydi. Allah Allah, bir çocuğu bulmak lazım. Oğlum geleyim. Spawn. Oğlum. Benim oğlum olamaz değil mi bu? Aynı baslı küf kokuyor. Tamam, bu benim oğlum. Demedim mi lan ben sana ağaçlardan uzak dur. Daha yeni on sekiz yaşına spawnlandın diye. Şimdi seni ben kendi ellerimle. Hmm. Neyse, çocuk da bayağı bir gebermiş. Neredeydi bizim yaşıl meşhur radyasyonlu madyasyonlu pişili aşı? Ay pişi nereden çıktı ya? Canı pişecekti senin yüzünden. Videodayım bir de. Arkadaşım nasıl pişi yapmışlar. <laughs> Neyse. Şurada. Niye? Önce şunu donduruyorsunuz bu arada. Ee, herhangi bir, bir karakterin eline nasıl bir şey verebileceğinizi gösteriyorum. Burada da yeni başlayanlar için. Şimdi şöyle seksen derece donduruyorsunuz. Aktive ediyorsunuz. Sonra devam. Bismillah.
Buradan başlatayım.
Dur lan bayıl. Bismillah. Ben şunu bayıltıp geleyim. Bayılttım geldim. Öncelikle bunun kafasına. Lan ne oldu? Bunun kafasına. Niye de benim envanter? Bu oyunda bantı bulamadığım için direkt şöyle B yazıyorum. Önüme çıkanlardan bantı bulup alıyorum. Şöyle.
Evet, normalde kafasını patlayacaktım. Bu sefer çok konuşacağı için, beni suçlayacağı için kaf direkt ağzını patladım. <laughs> Neyse. Yani buna bu kadar iyilik yaptım. Buna rağmen zorluk çıkardı. Orayı kestim. Ama şimdi aslında ben bir bilim adamıydım. En başından beri. Ve bir denek arıyordum. Şansıma denek ayağıma geldi. Artık yeni icat ettiğim siyah insanları demir yapan, bazılarını da öldüren şurubumu rahatlıkla deneyebilirim. Niye? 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 Ee, bir dakika. Niye? Niye? Arkada şeyler da pardon, videoyu kalitesini bozmaya çalışıyorlar. Anne adam öldü. Gel buraya. Ölmeyeceksin. Allah dedim. Ee, adamın şey oldu sanki. Abicim iyi misin? Götten size şu iğneyi işe yaradı. Ama adam direkt robot oldu. Böyle olmaması gerek. Ha ha ha. Bu videoya like atmayanlar ötüne girsin inşallah. Ha ha.